Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerleyiz. Bugün sizlere e, yeni bir YouTube dersleriyle daha karşınızdayız. Aslında YouTube e, dersleri hakkında o seriye, yeni seriye başladık. YouTube dersleri vereceğim artık. E, arkadaşlar bugün sizlere işte nasıl kanalınıza böyle düzenli, kanalınız nasıl düzenli olur onunla alakalı konuşacağız ve yapacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce hemen başlayalım bu arada. E, ilk öncelikle şurada e, tüm kayıtlı hesap ayarlarınızı erişin, kanal düzenlerini, burayı e, açıyoruz arkadaşlar. Kaydet diyoruz. Kaydet diyelim. E, şey oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada şey oldu. Bu bölüm tam olarak şey oldu yani. Nasıl desem. E, şimdi videonuzu atarsınız mesela buraya. E, gözükür yani. Şunun gibi gözükür. A- aynı bu da onu, şunun gibi gözükür. Böyle şey olur. Ee, bu kanalım gibi gözüküyor bakın. Gerçek e, şey kanalım gibi gözüküyor. Normaldeki kanalım gibi bakın. Videonun şöyle yeni video geldi mesela. Şu, şu şekil gözüküyor. Aynen bu şekil. Videoyu nasıl editliyorum işte böyle falan gelir. Eğer öyle yaparsanız işte böyle gelecek. Emin olun arkadaşlar bundan. Ee, böyle videonuz böyle gelebilir. Bu niye burada bilmiyorum. Ben bir de niye kanalıma girdim onu da bilmiyorum. İşte arkadaşlar ee, videomuz e, kısa sürdü arkadaşlar. Kanalıma abone ol, e,